Sokağa çıktığımda insanlar beni görünce besmele çekmeye başlıyor.
Şaka yapıyorsun.
Evet ya, ben böyle asansöre biniyorum, yanımdaki abla besmele çekmeye başlıyor. Ben de diyorum ki acaba ne oluyor? Düşüyor muyuz asansör?
Niye böyle bir şey yapıyor?
Bilmiyorum abi, besmele çekiyorlar, Allah'a şükür ediyorlar. Böyle tövbe estağfurullah falan diyorlar yani. Şimdi diyorum ki cevap versem saygısızlık yapmış olacağım. Vermek istemiyorum ama kendimi de o anda çok kötü hissediyorum. Diyorum ki acaba mutasyon mu geçiyorum? Bir yerimden bir şeyler mi çıkıyor? Böyle dedikleri için.
Hale bak ya. Umut'cum cevap ver lütfen ya. Ablacığım bundan sonra hiç lafını esirgeme ya. Bırak insanlar öğrensinler yani. Bak şimdi sen Paris'e gittin. Hikayene geri döneceğim. Hikayeye geri döneceğim. Paris'e gittin ve orada da tabii ki muazzam bir enternasyonel uluslararası toplulukla ve dünyanın her köşesinden, her ülkesinden oraya akıp gelmiş insanlarla bir aradaydın. Bir kişi bile böyle bir şey yaptı mı Allah aşkına?
Yok ablacığım, ben oradayım. Antrenörüme dedim ki hocam dedim, ben ömür boyu bu köyde yaşayabilirim.
<laughs> Değil mi?
Çünkü herkes engelli. Kimse kimseye ters bakmıyor. Aa bu engelliymiş diye bakmıyor ki.
Ama Umut'cum sokağa da çıksan aynı şey o ülkelerde.
Evet orada yani Avrupa'da insanlar, mesela ben çantamı normalde çantamı almaya kalksam herkes yardım falan. Orada insanlar bana bırakıyor. Ben kendim alıyorum, kendim koyuyorum.
Spor çantanı, evet tabii.
Evet, suyumu kendim dolduruyorum.
Antrenman çantanı, evet. Evet.
Yemeğimi kendim alıp kendim boşaltıyorum. İnsanlar böyle bize acımıyor. Çünkü bizim neler yaptığımızı görüyorlar. Bu yemeğini de alabilir, yeri de boşaltabilir, tabağını da koyabilir.
Ya adam altın madalya almış. Bir değil iki tane. Ne çanta taşımaktan bahsediyoruz ya. Gerçekten ben yani çok hani şaşırıyorum ama şundan kaynaklandı herhalde. Bizim kültürümüzde engelli bireyler evlere kapatıldılar.
Evet.
Dışarı çıkartılmadılar. Anne babalar üzüntülerini belki de bu konularla ilgili bir utancı dönüştürdüler. Toplum alışmadı görmeye. Oysa ki dünyanın her köşesinde git çocuk parklarına, festivallere, her yerde engelli bireyler her yaşta kurumlar var onları destekleyen, kendi öz becerilerini yükselten. Biz bunu başaramadık galiba hala. Oysa ki Türkiye'de benim bildiğim 8 milyonun üzerinde engelli birey var, değil mi?
Evet, evet.
Değil mi Umut? Ama o kadar görmüyoruz mesela sokaklarda.
Evet ablacığım, bizim de amacımız, hem benim amacım hem Paralimpik Komitemizin mottosu da var. Evdeki son engelli dışarı çıkana kadar biz bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Ben her zaman söylüyorum, ben bir madalya alabilirim, 100 madalya alabilirim, 500 madalya alabilirim ama bir tane engelli çocuk beni görüp spora başlarsa, engelini yenip sanat yaparsa, özgür olursa madalyadan hiçbir değeri yok. O çocuk benim için dünyanın en büyük altını olur.
Şu anda herhalde bu yayını izledikten sonra da paralimpik yarışlar sırasında da büyük bir etki yarattığınız birçok engelli kardeşimiz size ulaşıyordur, yazıyordur. Abi benim de elimden tutun, abi biz de girelim bu işlere falan diye bir heyecan içerisindedir diye düşünüyorum. Şimdi hikayene geri dönmek istiyorum. 17 yaşında böyle bir işe giriştin. Anneciğin Şayeste Hanım, buradan bir kez daha sevgilerimi gönderiyorum.
Seni oradan aldı, yoğun bakım falan filan. Sonra nasıl toparladın? Yani bunun üstesinden nasıl geldin? En dibi de gördün kendi psikolojinde ve hayatında ama şimdi yükseklere doğru tırmanıyorsun. Önemli bir şey vardır, Latince bir laf. Zorluklardan yıldızlara. Tam olarak bunu yaşamışsın sen. Gerçek bir yıldıza dönüşmüşsün kendi hikayende. Nasıl yaptın Umut?
Ablacığım çıktıktan sonra
Çıktın hastaneden, eve gidiyorsunuz.
evet artık dedim ki ben ölmeyi denedim, ölmedim. Artık yaşamalıyım. Bunu dedim ve Bedensel Engeller Federasyonu'na bir mail attım. Ben spor yapmak istiyorum. Bana yardımcı olun, destek olun.
İnanmıyorum ya. Nereden aklına geldi mesela böyle bir fikir?
Ya diyordum ki ben her zaman spor yapmak istiyorum ama engelim olduğu için yani hiçbir sporu yapamayacağımı sanıyordum. Sonra araştırdım. Baktım ki Paralimpik komite var, paralimpik sporcular var, sporlar var.
Paralimpik Komite var, Paralimpik Federasyon.
Dedim ki yeter ki bana bir şans versinler. Her sporu yaparım herhalde. Ve yüzmeye bana cevap geldi. Yüzme antrenörümün yanına yolladılar.
Bugün hala antrenörün mü o insan? İlk başladığın antrenörü.
Evet.
Nerede antrenörlük yapıyormuş bu kişi?
Gençlik Spor Bakanlığı'nda antrenör.
Yani Esenyurt'ta bir tesisle mi?
Yok, Beylikdüzü'nde.
Beylikdüzü'ne gidip gelmen gerekecek.
Evet. Ben
Peki, tamam.
arkadaşlarıma dedim ki ben böyle bir şey yaptım, benimle gelir misiniz? Biz 45 dakika boyunca tekerlekli sandalyemle yol yürüdük.
Beylikdüzü'ne.
Beylikdüzü'ne yürüdük ve o gün havuza gittik. Orada hocam beni ilk defa suya soktu. Ben hiç yüzme bilmeyen bir bireydim.
Ya zaten Van'da doğmuşsun, bir köyde doğmuşsun, gelmişsin İstanbul'a, hiç öyle bir fırsatın da olmamıştır tabii o yaşam telaşları içerisinde. Peki bayağı pat diye attı mı seni havuza?
Evet, pat diye suya attı.
Ah vay!
İlk işte sırt üstü yüzdürmeye başladı ve ben bir ayda yüzmeyi öğrendim. Ondan sonra her gün tek başıma 45 dakika yol gidip geldim.
Kendi akülü arabanla çıkıyordun okulundan. Lisede misin o sırada?
Yok, üniversiteye geçtim ve pandemi patladı o ara.
Artık üniversitedesin. Pandemi patladı. 2019'u konuşuyoruz.
Evet, 2019-20 arası.
Tamam.
Pandemi patladı, okullar falan tatil olunca ben de tek başıma her gün 45 dakika gidiyorum, havuza giriyorum, bir saat antrenman yapıp çıkıp tekrar eve geliyorum. Bu böyle 6-7 ay devam etti ve sonra hoca dedi ki seni bir Türkiye şampiyonasına götüreceğim. İşte tabii hazırlanıyoruz. Bunları yap, bunları yap ama sadece bir stil yüzmeyi biliyorum.
O da serbestti biliyorsun.
Serbest stil. Başka bilmiyorum. Gittim ve o serbest stilin bütün hepsinde Türkiye rekoru kırdım.
Bu arada ama tabii bedenin zorlanıyor mu?
Ya o ara çok zorlandım çünkü hayatım boyunca spor yapmamışım, böyle göbekli, kilolu bir çocuğum yani 55 kilo.
Allah Allah!
Evet.
Hiç düşünemiyorum ben seni öyle.
Benim before after fotoğrafım var böyle kilolu ve evet.
<laughs> Öncesi sonrası peki.
55 kilo falandım yani. Şu an 35 kiloyum.
Oh, 20 kilo fazla mı var?
Evet.
Hiç düşünemedim peki.
İşte o ara böyle çok antrenman yapıyorum, zayıflıyorum. Ama o arada çok araştırıyorum.
Antrenörüm bana değer veriyor ama ben diyorum ki ben daha çok kendimi nasıl geliştiririm?
Daha iyisini nasıl yapabilirim?
Evet. Evde videolarım var, çektim. O ara dedim ki ben bunları çekeyim, belki ileride bakarım. Evde tek başıma gece 2:30 lastikle kollarımı güçlendirmeye çalışıyorum. Arkadaşlarım bana böyle plastikten ağırlıklar yapmış. Onlarla kaslarımı güçlendirmeye çalışıyorum.
Nasıl bir ev bu bahsettiğin ev dediğin ya?
Yani böyle yok.
Kendine ait bir odan var mı?
Kardeşlerim uyuyor. Ben o arada evde antrenman yapıyorum, ses çıkarıyorum. 3 kişi aynı odada kalıyoruz.
Kaç yaşında o iki kardeşin şimdi?
Şimdi biri 18 yaşında, biri 14 yaşında.
Onlar ne yapıyorlar?
Kardeşim bir tanesi okulu bıraktı, inşaatta çalışıyor.
Yapma ya.
Evet.
Erkek herhalde o.
Erkek.
Evet.
Diğeri de erkek. O da şimdi liseye 1'e geçti. Liseye gidiyor.
Belki o devam eder eğitimine.
İnşallah onu devam ettirme.
O peki okulu bırakan kendi mi istedi biraz da böyle yoksulluk vesaire?
Yani hem kendi istedi hem yani hayat şartları, Esenyurt'ta yaşamamız. Bunlar çok etken. Yaşadığımız ortam. Bu etkenler.
Ortam derken biraz anlat bana.
Yani Esenyurt'ta yaşadığımız ortam abla, yani etrafımdaki insanlar, kişiler hep böyle göç alan bir ilçe olduğu için çok güvenilir bir
Evet, biliyoruz. Durum yok orada.
durum yok ortada.
Evet. Suç oranları yüksek maalesef.
Evet.
Biliyoruz bunları, evet.
Evet, düzeliyor Allah'a şükür ama evet düzeliyor.
Öyle mi? Daha iyiye gidiyor mu?
Çok düzelmeye başlamış. Eskiden daha kötüydü ama evet, Esenyurt diyorlar.
Los Angeles diyorlardı ya oraya zaten. Los Angeles diyorlardı, evet.
Şu an düzelmeye başladı Allah'a şükür. Ama tabii yine insan bir korkuyla, kendini koruma amacıyla yani hayatta kalmaya çalışıyor bir şekilde. Kardeşim de onu seçti. Yani hem ergenliğiyle hem de okumak istemiyorum dedi ve inşaatta çalışıyor şu an.
İş hayatına atıldı bu.
Evet, babam da inşaatta çalışıyor, babamın yanında çalışıyor.
İkisi beraberler şu an.
İkisi beraber çalışıyorlar.
Yani böyle bir ortamda şimdi ben böyle hani seni bir kamera gözü olarak hayal ediyorum. İki kardeşin böyle herhalde döşek seriyorsunuzdur ya da yatak vardır odada.
Yani iki katlı bir ranzamız var, bir de benim yatağım var.
Bir de senin yatağın var. Onlar uyurlarken sen gecenin ikisinde video açıyorsun. Paralimpik yüzme yarışı falan izliyorsun. Sonra kollarını geliştirmeye çalışıyorsun. Sonra oradan böyle bir zoom out yapalım. Senin o evindeki yatağının üzerindeki halinden. Sonra senin o mahalleni görüyoruz. O büyüyor. Semti görüyoruz. Orada belki bir karanlığın içerisinde bir çocuk bir torbacıdan bir şey alıyor. Öbür tarafta başka bir kriminal dünya var. Ve sen öyle bir şeyin ortasında bunları aldın geldin Türkiye'ye. Yani bu altın madalya, çok özür diliyorum, sadece spor yaptığın için değil.
Hayatını böyle yaşadığın için aslında verilmeliydi sana. Yani hiçbir rekor kırmamış olsan da Umut'cum, hiçbir başarıyla dönmemiş olsan da paralimpik olimpiyatlardan sana böyle nal gibi bir altın madalya takmalıydık hayatın boyunca göğsünde taşıyacağın. Nasıl başardın? Ben hala anlamış değilim. Umut, devam et anlatmaya ne olur.
İşte ama sonra antrenmanlara devam ediyorum. Ama aynı zamanda da Sümeyye'leri izliyorum, Sevilay'ları izliyorum.
Bunlar önemli değil mi? Yani senden önce birilerinin bir yollar kat etmiş olması çok etkiliyor değil mi?
Evet, bunlar çok önemli. Evet, bunlar çünkü ben diyorum, aa bunlar yarışa gidiyor. Keşke ben de gitsem. Acaba nasıl çalışıyorlar? Nasıl mücadele ediyor? Sürekli araştırıyorum, insanlara yazıyorum. Normal yüzücülere yazıyorum, engelli değil, normallere yazıyorum. Siz nasıl besleniyorsunuz? Ne olur bana yardımcı olun. Siz söyleyin, ben yaparım. Hala mesajlarım duruyor. Hiçbirini silmedim. Olimpik sporculara yazıyorum. Abla sen sabahları neler yiyorsun? Antrenmandan önce neler yiyorsun? Sağ olsunlar onlar da bana o zaman yazmışlardı. Sabahları bunları yiyorum. O zamanlar beslenme uzmanım da yoktu. Kendim araştırmaya çalışıyordum.
Her şeyin kendinsin.
Evet.
Psikoloğun kendinsin, antrenmanın, antrenörün var ama teknik direktörün belki kendinsin, beslenme uzmanın kendinsin. Peki böyle böyle süreç ilerliyor. Aynı havuza her gün gene gidiyorsun akülü arabanla, günde 45 dakika antrenörün çalıştırıyor ve Türkiye şampiyonası. Ne oldu orada? Nerede oldu Türkiye şampiyonası?
Gaziantep'te olmuştu. Yani derecelerim zaten Türkiye rekorunu kıracağımı biliyordum.
Allah Allah.
Evet.
Çünkü havuzda kırıyor mu?
Antrenmanı yapıyorduk.
Antrenmanda kırıyordu.
Evet. İlk oraya gittim ve hocamın dediklerini doğru şekilde yaptım ve Türkiye rekorlarını kırdım. Çıktıktan sonra İstanbul'a döndük tekrardan. Antrenörüm artık dedi ki sen haftada 4 antrenman yapıyordun, artık 10 antrenman yapacaksın. Günde 2 kere antrenman yapacaksın. İşte sabah çıkıyorum evden, 45 dakika Beylikdüzü'ne gidiyorum, geliyorum. Kahvaltı yapıyorum, öğle yemeği yiyorum. Tekrar bu sefer Zeytinburnu'na gidiyorum. Akülü sandalyeyle metrobüse gidiyorum. Metrobüste yardımlarla metrobüse binip Zeytinburnu'na gidiyorum. Orada 3 saat antrenman yapıyorum. Tekrar akşam 8'de eve geliyorum. Yemek yiyip uyuyorum. Diğer sabah yine aynı şeyi yapıyorum.
Bu arada okul devam ediyor.
Okul da devam ediyor.
Üniversite okuyorsun o sırada.
Online şekilde evet, birinci üniversite.
Birinci üniversiten. Neydi onun bölümü?
Kültür Üniversitesi'nde işletme yönetimi.
İşletme yönetimi okuyorsun.
Bu böyle 3 yıl boyunca devam etti.
2019, 2020, 2020-2023 arası.
Evet, böyle devam etti. Sonra üniversitem de bitti. Ben tekrar, çünkü üniversite işletme yönetimi bitti. Sporcu oldum. Sporcu olmadan önce.
Artık lisanslı, rekortmen bir sporcusun.
Evet, sporcu ama hala milli sporcu değilim.
Ha, milli olmak için başka bir, tamam peki.
Evet, milli olmam için yurt dışındaki barajları geçmem gerekiyor. İşte bu dereceyi yüzersen seni götürürüz yurt dışına diye Bir kriter var.
Kriterler var, onları geçmen gerek.
Onları geçmemiz lazım. Bu dünyanın koyduğu bir kriter. Bunlar için çok çalışıyorum. İnanılmaz çalışıyorum. Antrenman da yapıyorum. Bir dahaki Türkiye Şampiyonası'na gidiyoruz. Heyecanlanıyorum ve kötü yüzüyorum, yapamıyorum. 2-3 Türkiye Şampiyonası'nda ben o barajları geçemedim. En sonunda gittiğimde geçtim ve beni yurt dışına götürdüler. İlk milliliğimi orada kazandım. Ve antrenmanlarım bu sefer daha da yoğunlaştı. Hani haftada 14 antrenmana çıktı. Kuvvet antrenmanları, fizik tedavi, beslenme uzmanım oldu. Artık çok profesyonel şekilde ilerlemeye başladım. Ve orada ondan önce 2021'de Tokyo Olimpiyatlarını izlemiştim. Orada arkadaşlarım Sevilay Öztürk madalya almıştı.
Evet. O da büyük bir başarı hikayesi.
Demiştim ki, evet. Orada demiştim ki, Allah'ım ben de bunlar gibi olmak istiyorum. Ben oraya nasıl gideceğim? Onlar nasıl çalışıyor?
Kendine hedef koydun sürekli.
O atmosfer nasıl bir şey yani? Çıkarken ne yapıyorlar, nasıl yüzüyorlar? Bunların hepsini hayal ediyordum. 2024 yılında bir kota yarışımız vardı. Kazanırsak kota alıyorduk. Mısır'da yapılmıştı. Ben 4 yarışta da 4 kotayı da aldım.
Bu ilk yurt dışına çıkışın mı?
Yok. 3. yurt dışına çıkışım.
Ha, daha önce Mısır'dan önce de uluslararası yarışlara götürmüşlerdi seni.
Evet, 2023 yılında Manchester'da Dünya Şampiyonası'na gittim. Orada 2 tane altın madalya bekliyordum. Yarışa bir gün kala Covid oldum.
Aa!
Antrenörümle beraber.
Hay Allah.
Orada 4 tane madalyamız alamadık. Çünkü antrenman yapamıyoruz, odadan çıkamıyoruz.
Tabii karantinaya alındınız mecburen.
Evet, testimiz pozitif.
Peki ikinci yarışın hangisi yurt dışındaki? Önce Manchester, sonra?
Ondan önce de Fransa'da bir yarışım vardı.
Ha, Fransa'da yarışın var
Evet, orada ama ben yüzmedim. Sadece benim ölçümümü yaptılar. Bu çocuk yüzmeye uygun. Dünya standartlarında yüzebilir. Artık yarışlara gelebilir.
dediler.
Evet. Sonra Manchester'a gittik. Orada Covid oldum.
Sonra da Mısır var.
Sonra Mısır'a gittim.
Mısır'a gittin.
Evet, orada 4 tane kota aldım. Artık 2024 Paralimpik süreç başladı. Tabii o süreçten sonra Paralimpik Komitemiz destek olmaya başlıyor artık. Çünkü Paralimpik oyunlar.
Tabii artık sen elit bir sporcusun ve olimpiyatlarda yarışacaksın tabii.
Evet. Evet, Paralimpik oyunlar başlıyor. Bizle konuşuyorlar. Böyle hedefimiz var. Bunları yapmalıyız.
Vallahi hedeflerini <laughs> tutturup geldiler yani takım.
Evet. Ne desteğimiz varsa yapacağız. Herkes, Yüzme Federasyonumuz. Bu sene ben dedim ki ben 6 tane yurt dışı yarışına gitmek istiyorum. Çünkü her yarışta farklı bir rakiple karşılaşacağım. Hepsiyle yüzmek istiyorum.
Şimdi sen stilini geliştirdin.
Evet.
Şu anda farklı yüzmelerde yüzüyorsun. Mesela bunlardan biri neydi, biri neydi izleyicilerimize tek.
Biri 200 metre serbest.
Biri 200 metre serbest. O nerede yazıyor acaba?
Altta yuvarlak böyle yanında yazıyor. Eninde yazıyor.
Ha tamam, okey.
Arkadaşlar ciddi ağır bu arada yani hakikaten muazzam. Öbürü de 200 metre.
Bu 50 metre serbest.
Bu da 50 metre serbest. Aynı sporcu farklı kategorilerde bu şekilde yüzebiliyor, yarışabiliyor.
Evet, yüzme de alabiliyor.
Yüzmede alabiliyor. Peki.
Şimdi sonra
Gittiğinde yani çok ciddi bir hazırlık dönemi geçirmişsin.
çok hazırlık.
Bekliyor muydun bu madalyaları?
Şimdi onu anlatacağım abla.
Ha, onu anlat. Aynen.
Yani ben derecelerim tabii ki madalya alacağımı biliyordum.
Biliyor muydun?
Evet, madalya alacağımı biliyordum.
<laughs> Bravo yani, süper bir güven.
Ama tabii ki 2 tane altın alacağımı asla bilmiyordum. Bir tane altın alacağımı tahmin edebiliyorum. Çünkü derecelerim onu gösteriyor.
50'de mi 200'de mi?
200'de.
200'de.
Şimdi 200 metre çok uzun bir mesafe olduğu için aramızda çok fark olabiliyor. Rakibimle 5 saniye 6 saniye olabiliyor. Ama 50 metrede herkes aynı anda bitiriyor. Saliselerle birileri kazanabiliyor. Çünkü sadece bir kere gidip dokunuyoruz. Ben 50 metre hiç çalışmamıştım. Yani çalışmadım dediğim ona yönelik bir çalışmamız yoktu.
Özel bir şey yapmamıştın yani.
Evet, her şey 200 metre içinde.
Onu hedeflemiştin.
Evet, her şey onun içinde. Abla Paris'e gittim. Benim 4 tane yarışım vardı. İlk 2 yarıştan madalya beklemiyordum. Ama ilk yarışıma bir çıktım. Ben böyle bir atmosfer görmedim. 40 bin kişi, herkes bana bakıyor. Ben böyle titriyorum. Diyorum ki ben herhalde yüzemeyeceğim, boğulacağım herhalde suda. Yani yüzmeyi unutacağım dedim.
Gerçekten ben o salonda bulundum bu sene Paralimpik'ten önceki olimpiyatlarda muazzam etkileyici bir şey yani.
Yani ilk yarışıma girdim. Kendi derecemden 20 saniye kötü yüzdüm.
O heyecandan.
Evet, çıktım. Odaya geldim, hüngür hüngür ağlıyorum.
İnanmıyorum.
Diğer gün bir yarışım daha var. Ona girdim. Yine 7. oldum. Ben dedim ki herhalde ben burada artık yapamayacağım. Yarışlardan, evet, yarışlardan çekilsem mi diyorum.
Madalyayı falan bıraktın yani. Aa, o derece demoralize oldun.
O derece, çünkü çok kötüyüm abla, böyle kafamı kaldıramıyorum. Öyle havuza gitmek istemiyorum. Çünkü atmosfer beni o kadar boğuyor ki. İnanamıyorum kendime ya.
Heyecanlanıyor musun? Baskı mı hissedin?
Heyecanlanıyorum, baskı hissediyorum yani taraftarla böyle öyle bir ses var ki. Hala kulağımda o sesler geliyor benim. Ama dedim ki Paralimpik Komite bana çok güveniyor. Ben insanların nasıl güvencini şey yapacağım.
Bütün Türkiye bunu bekliyor.
Bütün Türkiye bekliyor, insanlar dua ediyor. Diğer yarışıma 4 gün vardı. Dedim ki ben bu 4 gün boyunca ne yapıp edip kendimi toparlamalıyım.
Psikolojik olarak asıl.
Psikolojik olarak.
Çünkü normalde kondisyon olarak zaten hazırsın.
Evet, fiziki olarak hiçbir problem yok. Evet.
Evet.
Ama antrenmana giriyorum, çok kötü yüzüyorum. Kendimi toparlamaya çalışıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum ve yarış günü geldi. Normalde ben bize anons ettiklerinde çıktığımızda kafam eğik, böyle üzgün şekilde çıkıyordum. Bu sefer dedim ki Umut dedim, taraftarı selamla, gül, insanlar seni sevsin ve destek versin ve o destekle yüz.
Çıktım abla, böyle insanları selamladım, bağırıyorum, çağırıyorum. Suya girdim, bir bitirdim. Kendi derecemden 2 saniye daha iyi yüzdüm.
Süper.
Ve o günün en iyi derecesini yaptım. Akşam final var. Finalde belli oluyor. Biz sabah 20 kişi yüzüyoruz. İlk 8 kişi akşam finalde madalya için yarışıyor.
Akşam final yüzüyorsun.
Akşam oldu. Hala ben 50 metre ilk yarışım. Birinci olacağımı düşünüyorum. Sabah birinci oldum ama rakiplerimin hepsi yavaş yüzdü. Taktik yaptı. Sabah yavaş yüzdüler, akşam evet, ama ben sabah da hızlı yüzdüm.
Akşam daha.
Dedim ki ben sabah kendimi verdim, acaba akşam verebilecek miyim? Oradaki antrenörlerim diyor ki oğlum diyor sen yapacaksın bak diyor neler yaptın. Kendini düzelttin, çok iyisin, kendine güven. Dedim ki bu sefer çıkarken daha çok sevineceğim. Madalya alsam almasam yeter ki o çıkarken sevineyim.
Aynen, anı yaşa, o keyfini çıkar.
Anı yaşamak istiyorum. Buraya bir daha belki gelemeyeceğim.
Gelirsin gelemezsin tabii, doğru.
Evet. Girdim abla suya. Dedim ki ben dedim bu yarışı ne olursa olsun kalbim dursa da en hızlı şekilde bitireceğim. Ve 50 metrede sadece bir kere nefes aldım. 35 metre nefes almadım.
İnanmıyorum.
Bir nefes aldım. Sonra kafamı gömdüm ve sadece duvara dokunmayı hedefledim. Rakiplerime de bakmıyorum. Bakma şansım var. Dedim ki rakiplerime de bakmayacağım. Oraya dokunayım. Sonrası önemli değil. Ne yaptım, hangi dereceyi yaptım bilmiyorum. Dokundum. Derecelere bakıyorum. Kafamı kaldırdım. Derecelere bakıyorum. Birinci olduğumu algılayamıyorum yani. Diyorum ki herhalde ben rüyadayım. Bilmiyorum diyorum. Ne oluyor ya diyorum. Bir baktım Murat Başkanımız ağlıyor.
Ah!
Paralimpik Komite Başkanımız bana bakıp ağlıyor. Skorboard'a bir baktım. Türkiye'nin bayrağı var, birinci gözüküyor. Dedim ki ben herhalde rüyadayım. Çıktım. Murat Başkan'ın yanına gittim. Başkan ağlıyor. Onu gördüm, ben de ağlamaya başladım.
İnanılmaz bir şey ya. Ne kadar zamanda yüzmüş oldun 50 metre?
Beraber 44 saniyede.
O 44 saniyede öldün öldün dirildin yani.
Ya ben
Sen anlatırken ben burada öldüm öldüm dirildim de yani o 44 saniyeyi nasıl yaşadın kim bilir.
o 44 saniyeyi ben nasıl bitirdiğimi bilmiyorum. Suya nasıl girdim? O düdük sesini nasıl duydum? Nasıl başladım bilmiyorum. Çıktım. Murat Başkan'la beraber ağlıyoruz. Hüngür hüngür ağlıyor. Herkes ağlıyor.
Çok iyi hatırlıyorum o görüntüleri.
Videolarda duruyor. Dün izliyorum, yine ağlıyorum ben.
Evet. Evet, evet.
Sonra artık farkına vardım. Dedim ki ben başardım. Yani paralimpik şampiyonum. Madalya törenine çıktım. Türk bayrağını gördüm. İstiklal Marşı okunacak. Diyorum ki Umut ne olur ağlama, ne olur ağlama, ne olur ağlama. Çünkü gözlerim o kadar doluyor ki. Ben hayal ediyorum ya. Diyorum ki İstiklal Marşı okunursa ben ağlarım. Hele ben okutursam hüngür hüngür ağlarım. Dedim ki ağlamayacağım dedim. Bağıra bağıra okuyacağım. Bütün herkes duysun. İstiklal Marşı bir başladı. O kadar sesli okudum ki rakiplerim böyle bana bakıyor. Bu niye böyle bağırıyor acaba? <laughs>
Sesi hiç çıkmayan çocuk <laughs> Fransa'da, Paris'te bağıra bağıra İstiklal Marşı okuttu altın madalyayla.
Evet, sesim çıkmıyor. Yani onu bitirdim. Diğer gün bir yarışım daha var.
O da 200.
Evet, diğer gün sabah var. Onun sevincini yaşayamıyorum. Çünkü diyorum ki yarın ben bir tane daha almalıyım.
Tabii aynı performansı göstermen gerekiyor.
Göstermeliyim.
Onu kaç saniyede yüzdün 200'ü?
3 dakika 19 saniye. Benim en iyi derecem 3 dakika 26 saniye.
Oo, çok iyi.
Paris'te 7 saniye daha iyi.
7 saniye daha hızlı yüzmüşsün.
Evet.
Gene mi aynı şekilde çıktın yani aynı duyguyla? Zaten artık altın madalya var.
Bu sefer de artık şeyim. Evet, çok rahattım.
<laughs>
Dedim ki ben dedim alacağım artık. Kimse şey yapamaz. Şimdi salonda bekliyoruz rakiplerimle. 15 dakika boyunca kimse konuşmuyor. Yasak.
Bu 200 metre yarışların önünü anlatıyorsun şu anda. Tamam.
Evet, biz salonda bekliyoruz. Rakipler herkes birbirine bakıyor. Sessizlik. İnanılmaz gergin bir ortam. Yanımdaki rakibim eski olimpiyat şampiyonu, dünya şampiyonu. Ben de dün akşam olimpiyat şampiyonu olmuşum. Dedim ki ben bunların dedim bir şekilde moralini bozmam lazım. Bunlar bana çok kötü bakıyor. Bunları gerginleştirmem lazım.
Yani psikolojik savaşı orada veriyorsun o anda.
Kulaklığımda Türk marşlarını açıyorum. Böyle kafa sallayarak dans ediyorum. Antrenör geldi çocuğun dedi, yönünü değiştirdi. Bana bakıyordu, yönünü değiştirdi. Başka yöne bakmasını sağladı.
Morali bozulmasın çocuğun.
Morali bozulmasın diye.
Ne dinliyorsun o sırada Türk marşları? <laughs>
Böyle İzmir Marşı dinliyorum. Böyle Team Türkiye'nin şarkılarını, Manga'nın şarkılarını falan diyorum. Ama böyle kanım çekiliyor ya. Diyorum ki yeter şu suya gireyim de artık bitireyim şu yarışı. Bir daha madalya alayım. Çıktım bu sefer salonu böyle selamlıyorum. Bütün herkes bana bağırıyor, çağırıyor. Suya girdim. 200 metre çok zor bir yarış. Çünkü taktiksel bir yarış. Yanımdaki çocuk da bunun uzmanı. Yani kesin olarak altın madalya beklenen bir çocuk. Dedim ki ilk 100 metre dedim ben bunu geçmeyeceğim. Antrenörüm bana öyle söyledi. İlk 100 metre bu çocuğu geçme. Bunu yormaya çalış. Arkasından gel. Sonra Allah ne verdiyse bas.
Bas.
Ben 100 metre arkadan geliyorum. Böyle çocuk benim yan kulvarımda yüzüyor. Ben yüzerken nefes alırken onu görüyorum. Onun bir kol arkasında. Yani diyorum ki onun arkasından gideyim. 100 metre öyle yaptım. 100'den sonra dedim ki artık Allah bana yardım etsin.
Kulaklarında İzmir Marşı, sen gidiyorsun.
Evet, evet. Gidiyorum. İçimden diyorum ki yüzer her kulaçta Allah'ım yardım eder misin? Allah'ım yardım eder misin? Belki 500 bin defa Allah'ım yardım eder misin demişimdir. Çocuklar yan yanayız. Son 10 metre. Şimdi çocuğun kolları benden, benim kollarımdan uzun. Sizin kol, normal birey kolları gibi. Şimdi o benden bir kol önde gidiyor.
Dolayısıyla o bir avantaj sağlıyor.
Evet, bir avantaj sağlıyor. Dedim ki herhalde dedim o birinci bitirecek. Dedim ki Allah'ım dedim. Son 10 metre inanılmaz nefesim gitmiş. 200 metre boyunca 190 yüzmüşüz, 10 kalmış. Dedim ki ben dedim bu son 10 metre nefes almayacağım. Kalbim durursa da dursun. Yeter ki o duvara dokunayım. Son 10 metre kafayı bir gömdüm.
Bir bastım, bitirdim, baktım olimpiyat şampiyonum, artık öyle çok fazla bağırıp çağırmadım çünkü biliyordum.
Bir önceki gün altını almışsın. İkinci altına o kadar heyecan yapmamış. Ama biz yapalım. Bütün ekip muazzam bir hikaye, müthiş bir şey anlatıyor. Nefessiz dinledik gerçekten de.